E, bunu da şu yüzden söylüyorum. Daha e, Türkiyat Enstitüsü'ne Fuat Köprülü tarafından asistan alınmasından hemen sonra geçen hafta da Gökhan arkadaşımızın anlattığı Zeki Velidi Togan'ın e, Türk Tarih Kurumu'nda, Türk Tarih Kongresi'nde yaptığı bir konuşmayla tepki görmesinden dolayı buna sessiz kalamayacağını düşünüyor ve tepkisini gösteriyor. Sonrasında asistanlıktan alınması durumuyla karşılaşıyor. Dolayısıyla daha mesleki hayatının başlangıcında asistanken bile fikirlerini saklayamadığı, kendi fikirlerini ifade etmekten gurur duyduğu o kişiliğinden dolayı böyle bir duruma maruz kalıyor. Ancak asistanlığı döneminde daha ilk yılında Anadolu'da Türklere ait yer isimleri makalesiyle dikkat çekmiş bir kişiden bahsediyoruz. Daha sonrasında öğretmenliğe atanıyor, öğretmenlik yapmaya başlıyor Anadolu'nun çeşitli yerlerinde. Ee, tabii bu dönemin şöyle bir önemi var, Atsız durmuyor. Yani eğer akademik kariyeri sona ermiş olsa bile fikri anlamda mücadelesini vermek için dergi çıkartmaya devam ediyor. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde hem öğretmenlik vazifesini ifa ederken Türk gençliğine de aslında o idealindeki fikirleri aktarmak adına Orhun dergisini çıkartıyor. Oradan zaten hala daha efsaneleşmiş metinlerden bahsediyoruz. Akademik yazılarına da oradan devam ediyor aynı şekilde. Tabii bu yazılarını sürdürürken Türkiye'de önemli bir dönem başlıyor. İkinci Dünya Savaşı dönemi. Savaşın sonlarına doğru Sovyetlerin, Amerika'nın bulunduğu e, kanatın kazanacağı kes, kesinleştiğinden dolayı Türkiye'de artmaya başlayan bir komünist düşünce eğilimi ortaya çıkıyor. Atsız'a göre de zaten komünist düşünce o dönem için en büyük tehditlerden biri Türk milleti adına. Atsız da bu dönemde e, bu tehlikeye karşı yazdığı yazılar, e, ondan sonra e, Şükrü Saraçoğlu'na meşhur açık mektubuyla beraber aslında yine dikkatleri üstüne çekiyor. Çünkü Türkiye'de savaşa girmediği için aslında kaynayan bir e, kazan gibi o dönemde politik anlamda herkes bir kırılma bekliyor. Atsız'ın ikinci kırılması da burada oluyor. Sabahattin Ali'ye e, söylediği bir ifadeden dolayı hakkında bir mahkeme başlıyor ama sadece onu değil, Türkçülük Turancılık davası diye bildiğimiz o davayla aslında o dönemin önde gelen bütün Türkçü Turancı dediğimiz akademisyenlerini, fikir insanlarını, hatta Zeki Velidi Togan'ın da içinde olduğu insanları e, yargılıyorlar, e, tutukluklarda tutuluyorlar. Çok e, acı bir dönem yaşanıyor. Tabii sonrasında beraat ediyor. Fakat o Atsız bu olaylara rağmen akademik hayatından da geri kalmıyor. Yayınlarına devam ediyor.
E, Edebiyat Fakültesinden arkadaşı Milli Eğitim Bakanlığı olunca Süleyman Süleymaniye Kütüphanesi'nde tasnif heyetine dahil oluyor. Bu da şuradan önemli. Atsız'ın şu an yap, e, şu an halen daha yayınlanan Aşık Paşazade tarihi, Oruç Bey tarihi, anonim Osmanlı e, tarihlerini biz halen daha kullanıyoruz. Çünkü dil olarak, üslup olarak aslında yıllarca e, kullanılabilecek önemli metinler ortaya çıkartmış. Dolayısıyla e, fikri hayatıyla akademik hayatını eş, eş olarak götürmüş. E, sonrasında e, yaşamının son yıllarına doğru e, hasta olması bilindiğine rağmen, bununla ilgili raporlar olmasına rağmen hapis cezasına çarptırılıyor. E, gerçekleştirilen eylemler sonucunda da Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk af çıkartmak zorunda kalıyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında da vefat ediyor. Peki yani e, Atsız vefat ettikten sonra bize kalan fikri anlamda miraslar ne oldu? Örneğin halen daha tartışmaları da devam eden Türk tarihiyle ilgili bir fikri var. Türk tarihinin iki devletten oluştuğunu, e, Batı'da farklı bir Türk devletin olduğunu, Orta Asya'da ayrı bir Türk devletinin olduğundan bahsediyor. Aslında bu bütüncül tarih e, anlayışının ortaya çıkması açısından Türk tarihçiliğinde bir ilk oluyor. Onun haricinde örneğin bin yetmiş bir yılında bizim Malazgirt'e gelmemizle başlayan Anadolu maceramız anlatısına e, Atsız böyle bakmıyor. Daha evvelinde Türklerin Anadolu'ya geldiğini e, esasen o dönemde kaynaklardan çok varılamamış olsa da Atsız kendisi bunu ortaya koyarak Türklerin Anadolu e, Anadolu'ya girişinin çok daha öncelere dayandığını ifade ediyor. Bunun haricinde kimliğiyle de aslında bilinmiş e, ortaya koyuyor. Ki bu e, gerçekçi yansımış bir e, Türk kahramanı. Dolayısıyla e, bunun haricinde zaten şöyle bir şey de var. E, Osmanlı sultanları ile ilgili fikirleri de esasen düşündüğümüzde Atsız'ın e, çok da beklediğimiz gibi olmuyor. Atsız gerçekten Osmanlı'yı da e, fazlasıyla önemseyen ve savunan bir e, tarihçilik yapıyor. Dolayısıyla bir eseri göstermek istiyorum. Şu Osmanlı tarihine ait takvimler diye bir eseri var Atsız'ın. Bu o döneme dair yapılmış ilk çalışma neredeyse bunlarla ilgili. Osmanlıların e, özellikle ilk dönemine dair, yani bizim bin üç yüzden e, kaynaklara ulaşmak çok zor. O dönem fazla kaynak kalmamış. Takvimler dediğimiz aslında kronikler şeklinde olayların kayıt tarihini tutan bir eserler var. Atsız onun, onu da e, Türk tarihçiliğine kazandırıyor. Tabii e, fikir hayatında fikir ifade etmekten çekinmemesinden dolayı da bu kadar değerli bir tarihçiyi aslında İstanbul Üniversitesi veya Türkiye'nin herhangi bir üniversitesi maalesef kazanamıyor. E, böyle bir giriş yapmak istedim. Cezmi Hocamız zaten üç Mayıs'ı anlatacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere üç Mayıs'la ilgili kıymetli hocamız Doktor Cezmi Bayram hocamızı sahneye davet ediyorum.
Efendim iyi akşamlar. Heveskar konuşmacılar gibi ismimin anonsunu tamamlanmadan koştum geldim. Ee, Emre'yi tebrik ediyorum. Güzel hazırlanmış. Bundan sonraki konuşmalarında başlangıçta eksiklerim var diye başlaması. Ses, ses gelmiyor mu? Eksiklerim var diye başlamasın. Hiçbir eksiği yok diye. Gayet güzel hazırladım. Bakımdan onu nezaketen yapıyor ama dinleyiciler o nezaketten anlamazlar. O yüzden buradakiler değil ama genel olarak söylüyorum, anlamazlar. O yüzden sen kendinden emin olarak, diğer arkadaşlar da kendinden emin olarak şey yapsınlar. Şimdi tabii Atsız esasen bu akşam konuşacağımız konunun da bir manada ana kahramanı olduğu için birkaç cümle Emre'ye ilaveten söyleyip konuya girmek istiyorum. Atsız bana göre bir ülkünün sahibidir. Türkçülük ülküsü. Ve aynı zamanda da Atsız bütün hayatını da gerçekten bir ülkücü gibi yaşamıştır. Hayatında hiçbir ülküsünden taviz yoktur. Çok sağlam bir karakterdir. Dümdüz bir adam. Ben kendisini üniversite öğrenciliğimin ikinci yılında Ankara'da okudum. Ben ziyarete geldiğimde Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki çalıştığı yeri görünce çok üzülmüştüm. Orada şöyle üç koridorun birleştiği köşede camdan ayrılmış bir küçük bölme, küçük masa, masanın arkasında bir onun oturduğu sandalye, bir de masanın önünde tek kişilik bir sandalye. Zaten ben ikinci bir sandalye koyacak mekanda yok. Daha önemlisi de insanlar boyuna işte o koridorlarda ileri geçiyorlar, geri geçiyorlar. Ben de şöyle bir intiba uyanmıştı. Ya hep bunlar hep Atsız'ı çiğneyerek geçiyor dedim. Camdan ayrılmış ama bana çiğneyerek geçiyormuş gibi bir şey yaptım, üzüldüm. Halbuki o dönemde Adalet Partisi de iktidara gelmişti. Demek ki benim için ilk üniversite ikinci yılıymış. Ve milletvekilleri arasında da Atsız'ı seven birçok insan vardı. Herhangi birisine ya bir şey istemiyorum, sadece çalışma mekanımı değiştirin de daha geniş, daha rahat bir mekanda ben çalışayım demek ihtiyacını bile hissetmiş birisi değil. Ona bile tenezzül etmiyor. Kim son derece müdanasız bir adam, dümdüz bir adam. İşte o e, bir manada başına gelenler aslında sadece fikrinden değil bana göre, bu karakterinden. Böyle sağlam karakterlere insanların tahammülü zordur. Yani insanlar bunlara bakınca kendi eksiklerini görürler. Kendileri komplekse düşer. E tabii kendilerini tatmin için de ona bir işkence, ona bir eziyette bulunması lazım. Tabii Emre söyledi, Atsız mütefekkir bir ülke adamı, adamı başka mütefekkir değil ancak bu dünyası bölümü bağımsız oldu, bütünleşmeye çalışıyor. Ortak tarih yazalım gayretindeler. on üçüncü yüzyıla kadar olan kısmını da aslında bir kitap yazdılar. Fakat orada bile anlaşmazlıklar çıktı Türk devletleri arasında. O bile henüz daha okullarda okutulur hale gelmedi. Ondan sonraki dönemi ise halen yazamıyorlar. Halbuki Atsız'ın tarih görüşünü esas alsalar o zaman bu tarihi yazmak kolaylaşacak. Çünkü mesela diyelim ki Safevi Devleti ile Osmanlı Devleti arasında kavga var. Yok diyemezsiniz. Var. Öyle o zamanki şartlarda da birbirleri hakkında da şimdi parti liderleri de gerçi öyle konuşuyor. İşte aynı şey demek ki değişmiyor. Ağza alınmayacak laflar da etmişler. Peki nasıl yazacaksınız kimseyi kırmadan ve Türk dünyasının bütün veya Timur'la Yıldırım Beyazıt arasında var. Nasıl yazacaksınız? Atsız burada diyor ki Türklerde değişik hanlıklar vardır. Yani sizin, bizim, bizim şimdi devlet dediğimize o öyle bakmıyor. Hanlık olarak bakıyor. Devlet dediğine bir de büyük hanlık var. Büyük hakan. Devlet o. İşte bu kavga büyük hakan olma kavgasıdır.
Yani Timur bütün Asya'ya hakim. Bütün Asya'ya hakim olduğuna göre bunun Avrupa'ya doğru da yönelmesi kadar büyük hakan olması için tabii bir şey yok. Büyük hakan. Bu bir düşmanlık değil. Tabii Osmanlı da batıya doğru yürürken o da büyüklük iddiasına vazgeçmişti. O da doğuya doğru da şey yapması lazım. Dolayısıyla bu da. Şimdi bu neye benzer? Türkiye Devleti'nin en üst makamı Cumhurbaşkanlığı. Şimdi Cumhurbaşkanlığına gelmek için işte adaylar yarışıyorlar, sandık tayin ediyor. O tarihte bu kılıç tayin ediyordu. İşte savaş ondan. O zaman sandık adeti olsaydı, o zaman sandık adeti olsaydı tabii kılıca ihtiyaç kalmayacaktı. Bu bakımdan Atsız'ın görüşüyle baktığımız zaman bu siyasi bir kavga olur, iktidar kavgası olur, makam kavgası olur. O toplulukların birbirlerine olan husumeti diye bahsedilmez. Bakımdan şu anda da Türk dünyasını bütünleştirmek bakımından da, Türk dünyasını ortak tarih yazmak bakımından da Atsız'ın tarih anlayışına Türk dünyasının ihtiyacı var. Ve bana göre de Atsız yüz sene sonra, iki yüz sene sonra ve sağlam şahsiyetiyle hala hatırlanacak. Diğer makaleleri falan önemli değil. Diğer makaleleri edilir, başka şeyler yazılır, başka şeyler yazılır, ayrı konu. Şimdi buradan e, biraz başlangıcını Emre de söyledim. Malumunuz Hasan Ali Yücel'in Milli Eğitim Bakanlığı'yla Milli Eğitim Şurası'nda alınan kararlar çerçevesinde Şark'tan ve Garp'tan önemli eserlerin ve klasiklerin tercümesi kararlaştırıldı. Çok da büyük bir işti, çok da doğru bir işti, çok da güzel bir işti. Nitekim bunlar hem Milli Eğitim Bakanlığı geçmişler hem de İş Bankası bu klasikleri yayınlıyor. İşte bu klasikler tercümesinde o zaman bazı komünist bilinenlere de siparişler verildi. Şimdi tabii yabancı dil bilenler olduğu için ayrı konu. Atsız için komünizm, Emre demin kenarından söyledi, sadece felsefi bir görüş, yanlış bir görüş değil. Türklerin büyük ekseriyeti Sovyetler Birliği'nin esiri.
Dolayısıyla Atsız için komünizme karşı olmak, komünizmi yıkmak aynı zamanda Türklerin bağımsızlığa kavuşmasıdır. Dolayısıyla komünizmi övmek, komünizmi yaşatmaya çalışmak, yani Sovyet Birliği'ni yaşatmaya çalışmak aslında aynı zamanda Sovyet Rusların esiri olarak yaşamasını istemektir. O yüzden komünizme karşı. Yoksa komünizm söylemiş elbette doğru fikir değil ama bu fikirle değil. Kaldı ki bu bütün milliyetçiler için de geçerlidir. Marksist düşünceler